Baba kim bu?
Bilmiyorum. Her şey daha yeni başlıyor İskender Bey.
Ben çocuklara söylemeden sakın onların kulağına gitmesin ha. Çocukların kulağına sakın gitmesin ha.
Duygu ve Tayfun'un anne babasından bahsediyoruz.
Çocukların kulağına gitmesin.
Ne? Gerçekten mi?
Dostluk kazası.
Birazdan seni ezip geçeceğim.
Seninle gurur duyuyorum ha. Anam baban seni evlatlıktan reddetmiş. Bırak!
Ne? Anne babamla ilgili duyduklarım doğru mu? Ben de tam sana onu söyleyecektim çocuk. Doğru yani. Ne duydun söylesene. Evlatlıktan reddediliyormuşsun.
Belki de bu zor zamanlar birlik olmanız için bir fırsattır.
Buraya sizinle dalga geçmeye gelmedik.
Sizinkileri vazgeçirecek bir planımız var.
Söyleyin bakalım onları vazgeçirecek fikriniz neymiş?
Siz var mısınız yok musunuz?